Sıkıntı bende var.
Ben üstüne düştüm. Diğer içeri kaçtım.
Ben. Ya.
Bir salın. Kanka gel burada. 4 numara, 1 numara. Gel gel. Özlem gel. Adam burada bekliyor. Şimdi sadece vektör almış beklemiş.
Gel kanka.
Ya bildirim geldi ya arkadaş. Çok iyi bomba attı ben öldüm.
O da öyle.
Değil mi?
Azıcık canım kalmış.
Lan öldü. Özür dilerim ha. Vallahi o kadar az canım var. Adam önümde.
Nereye gidiyor? Nerede? O muydu?
Hmm.
Lan nerede bu?
Lan.
Ha ha o. Kaldırmaya adam atlıyor.
Benim
Kaldırmanın ortasında herhalde.
Kanka burayı baydım.
Yolda adam vardı. Ya nereye gitti lan?
Infon var mı?
Burada lan. ES attım ona. Tamam vurdum. Başkası varmış orada. Senin yanındakini vurdum ben. Lan nereden atıyor?
Mavi şapka.
Allah'ım şakası adam yani. Lan oğlum.